İsrail ordusu paraşütleri neden tespit edemedi diye bir tartışma var. Çünkü bunlar demir kubbe ve radar gibi İsrail hava savunma sistemlerine yakalanmıyorlarmış. Onlar daha metal herhalde şey yapıyorlar. Bu şekilde geçmeyi başarmışlar. Festivalde hayatını kaybeden gençler vardı. 260 kişi olduğu söylendi. Dediğim gibi bunların da bir kısmının cenazeleri yapıldı. İlginç anlar da var. Mesela 24 yaşında Brezilyalı bir İsrail'de genç bir kız hayatını kaybetmiş ve de buraya yeni taşınmışlar ailesiyle. 10 yıl önce İsrail'e taşınmışlar ve hani daha güvenli bir hayat hayali kurmuşlar. Tel Aviv Üniversitesi'nde öğrenim görüyormuş. Şimdi bir adet varmış. 10 tane erkeğin katılması gerekiyormuş cenazeye. Bunların da hiç arkadaşları yokmuş, tanıdıkları. Ve internete 10 tane erkek hani istiyoruz cenazeye gelir mi diye bir ilan vermişler. Ve 10.000 kişi katılmış İsrail'den bu çağrı sonrasında. Kimi televizyon spikerlerinde gözyaşları içinde bunu anlattığını görüyoruz. İsrail televizyonlarında Bruno Velano'nun cenazesi şu anda en çok konuşulan konuların arasında. Tabii asılsız bazı dedikodular var. İşte bazı çocukların kafasının kesildiği yönünde çeşitli dedikodular, haber diyeyim ben. Birileri gitti haber yaptı, bir kadın işte burada kafası kesilen çocuklar var diye. Bunu kanıtlanmadı. Hatta bu işte Amerika'ya, Biden'a kadar gitti. Beyaz Saray da açıklama yaptı. Böyle bir şeyi bir fotoğraf ya da herhangi bir şey görmedi diye. Yani bu hani şiddet olmadığı, insanlar ölmediği anlamda söylemiyorum ama bu tür asparagas haberler de kol geziyordu dün. Onlar da böyle bir konuşuldu, tartışıldı. 300 bin yedek askerin şu anda kara saldırısı için orduya geri çağrıldığı ve biraz önce Adem'in dediği gibi pek çok da görüntü var uçaklarda böyle kadınlı erkekli. İsrail'de çünkü kadınlar da askere gidiyorlar. Geldiklerini görüyoruz. Bu da konuşuluyor. Tabii bu saldırının başka bir boyutu tartışılıyor şu anda. En son G20 zirvesinde hatırlarsanız Hindistan'dan Türkiye'yi pas geçen, teğet geçen İsrail üzerinden bir yeni bir kuşak, ticaret kuşağı yapılması planlanıyordu. Bu kuşak da rafa kaldırıldı. Hem Hindistan şu anda çok sesini çıkartmasa da ahlıyor vahlıyor. Yunanistan üzgün ama asıl önemlisi İsrail'de de böyle bir şey daha hani Ukrayna Savaşı gibi ya da en son koronadan sonraki bu küresel ekonomiyi etkiler mi diye, tedarik zincirlerinin etkisi olur mu diye de bir endişe ve tartışma da var. Biden İran'ı uyarıyor, dikkatli olun diyor. İran topa girecek mi, girmeyecek mi diye konuşuluyor. Bu da çok konuşulan konular arasında. Şu anda iki uçak gemisini göndermesi de bir mesaj olarak algılanıyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri önce bir tanesini yolladı, arkasından ikinciyi de şu anda gönderdi. O da geliyor. Bakalım bunlar ne yapacak, onu da görecek mi, görüşeceğiz. Bu arada Blinken, Amerika Dışişleri Bakanı İsrail'e gidiyor. Filistin Cumhurbaşkanı'yla da görüşeceği belirtildi. Mahmut Abbas'la da görüşecek. O da Gazze'de özellikle duruma bakacak. Birleşmiş Milletler de Gazze'deki insani duruma odaklanmış durumda. O da konuşuyor. Dün İngiliz Dışişleri Bakanı vardı. İsrail ziyareti sırasında sirenler çaldı. Kendisini sığınağa zor attı. Dediğim gibi ister bakan olun, ister şu anda gazeteci olun. Sınırları olmayan, sesi de ver şöyle bir duyalım. Sınırları olmayan bir savaşın içindesiniz. Kafanıza bombalar düşebilir de düşmeyebilir de. Şu anda hala Hamas militanları aranıyor. Yani ne kadar Hamas militanı İsrail toprağında kaldı. Bunlar uyuyan hücreye dönüşür mü? Yarın bir gün çıkarlar mı? Bir saldırı sırasında arkadan vururlar mı? Tam emin olamıyorlar yani kaç kişinin olduğunu. O da şu anda konuşulan konular arasında. Türkiye cephesinde de ilginç tartışmalar var. İlginç çeşitli köşe yazarları, televizyon programları yapılıyor. Bir kısmı tabii çok vasat, yani seyredeceğiniz bir şey yok. Herkes her konuda fikir sahibi olduğu için çok fazla üzerine kafa yoracağınız şeyler yok ama Yıldıray Oğur Karar Gazetesi'nde kafeslerini parçalayan yarı hayvanlar başlığıyla bir makale yayınlamış. Okudum. İlginç ve ufuk açıcı bir makale. Gazze'nin nasıl oluştuğunu bir anlamda anlatıyor. Önce bir aslında Gazze'nin büyük bir mülteci kampı olduğunu, daha önceki İsrail'in büyüme politikasında kaçanların kurduğu ve bir süre sonra şehre dönüşen, biraz mecburiyetten dönüşen, önceleri işte 20 bin kişinin kaldığı bir kampken, bir çadırken, çadır kampıyken yavaş yavaş nasıl şehre dönüştüğünü ve de 2 milyon kişinin şu anda orada yaşadığını ve Beykoz büyüklüğünde 350 kilometre karelik bir alanda yaşadığını dışarıdan tarihi bir perspektiften anlatmış ve de şöyle bir noktaya ulaşmış. Diyor ki ya evet diyor, yani bunlar düne kadar Filistin meselesinde Gazze, işte bu 2 milyon insanı kapatalım, etrafını çevirelim, yemek vermeyelim, içecek vermeyelim, çok çok sınırlı bir şekilde bir şeyler gönderelim, bunlar da orada dursunlar, bu kafesleri hiç parçalamasınlar diye bir oldu bittiye getiriliyordu. Ama bu insanların, 2 milyon insanı bir yere kapattığınız zaman durmayacağını onlar da gördüler diye bir tepki vermiş. Bu konuşuluyor. Şimdi ilginç farklı şey var. Dün Ahmet Davutoğlu Sözcü TV'de bana sallamış isim vermeden. Onun da kafası karışık. Çünkü bir yandan benim işte BBC ile ilgili yaptığım bir tweet vardı hatırlarsanız, ilk kez Türkiye'de gündeme getirenlerden biri de ben oldum. Yani ya işte İsrailler öldüğü zaman öldürüldü oluyor. İsrailler öldürüldüğü zaman. Gazze'de insanlar öldüğü zaman da sanki gripten ölmüş, yani ne bileyim koronadan ölmüş gibi ölüyor. Yani işte bombalamada o da öldürülüyor, bu da öldürülüyor. Ama bu ikili dili mesela Ahmet Davutoğlu alıntılamış. Biraz da isim vermeden işte birisi çıkmış diyor, bana diyor sallıyor diyor, bilmem ne diyor. Yani aslında Ahmet Davutoğlu, işte bugün mesela Hüdapar, değil mi? Hep beraber miting yapacaklar. Temel Karamollaoğlu aslında şu anda yanlış anlaşılmasın, ben Ahmet Davutoğlu'nun politikalarını eleştiriyorum ama saygı da duyuyorum. Yani kendi durduğu, inandığı şeyde her insan her şeye inanabilir. Yani içimizde öyle bir faşist yok. Herkes her şeye inanabilir. Ama benim şükrettiğim şu, Ahmet Davutoğlu gibi marjinal düşünen bir insan zamanında AK Parti'nin ve doğal olarak Türkiye'nin direksiyonunu bayağı bir işte İhvan'a, Arap sokağına, Arap dünyasına çevirdi. Oysa AK Parti'nin fabrika ayarlarına baktığınız zaman ilk çıkış noktasından sonra özellikle Avrupa Birliği 2003'lere baktığımızda, yani Ahmet Davutoğlu'nun henüz bakan olmadığı, başbakan olmadığı dönemlerde gayet batıya dönmüş, batıyla konuşan, ilişkiler kuran bir AK Parti vardı. Bugün yine anlıyoruz ki Ahmet Davutoğlu'nun çeşitli sistemlerinden Erdoğan'ın kafasına girip belki de batıya dönmüş yüzünü doğuya çeviren ve de düne kadar Avrupa sokaklarına konuşan Erdoğan'ı bir anda Arap dünyasına konuşmaya ikna eden, belki de aynı odada kendi deyimiyle diyor ya, biz bir zamanlar diyor biz aynı odada oturup Filistin davası için gözyaşı dökerdik. Şimdi Erdoğan'ı anlamıyorum diyor. Oysa Fazıl Say bile, yani bakın Fazıl Say bile diyor ki ya Erdoğan şu anda çok mantıklı adımlar atıyor. Evet dayağı yiyeceğim biliyorum. Burada belki çok üzerime geleceksiniz. Ama şu anda tüm eleştiri oklarını göze alarak söylüyorum. Erdoğan barışın dünyaya en doğru açıklamaları yapan liderdir diyor. Şimdi işte Ahmet Davutoğlu'na bakarsanız ya da Ahmet Davutoğlu'nun çıkartın. Yani daha marjinal diyebileceğimiz, kendilerinin işte o marjinali de şu yüzden söylüyorum. Düşünceleri çok farklı diye değil ama aldıkları oy oranına baktığınız zaman belli işte. Yani CHP olmasa o kadar milletvekili alıp hiçbir zaman meclisi göremeyecek olan bir partinin şu anda kurucusu Ahmet Davutoğlu. Ve de Türkiye'de Ahmet Davutoğlu gibi düşünen, işte Hamas'ı bir Filistin davasının tüm temsilcisi olarak adlandıran ya da hadi hep beraber Hamas'ın arkasına takılıyoruz diyen bir kesim var mı? Var. Ama bu kesimin işte ne kadar aldığı oy oranına bakıyorsun, 0.5 bile değil, 0.1 toplasan %1'i etmiyor Türkiye'nin. Türkiye'nin her zaman bir %5 marjinali vardır.
Laik olarak da kafası çok marjinal diyeceğimiz insan vardır. Dinci diyeceğimiz de böyle bir marjinal vardır. O %5 kotalar vardır her iki tarafta. İşte bu o %5'in de %1'i yani. %5'in de değil yani. %1'i, %1,5'unu falan temsil eden bir şey. Şimdi benim şükrettiğim şu, Ahmet Bey de şahsına alınmasın ama neyse ki Türkiye Cumhuriyeti yani sadece bu marjinal kesimlerden oluşmuyor. Bu davaya ya da Filistin davasına sadece tek bir perspektiften bakıp evet ya bu Hamas da gitti onları öldürdü ama bir sorun bakalım niye öldürdü diyen insanlardan oluşmuyor. Böyle rezalet olur mu diyen bizim gibi daha ortada merkezde duran insanlardan oluşan bir ülkede yaşıyoruz. Neyse ki. Bir dakika kardeşim, bu adamların yaptığı düpedüz katliamdır bu Hamas'ın yaptığı. Aması maması yok, katliamdır. Önce bunun adını koyalım, ondan sonra konuşalım. Evet, İsrail'in de bu Gazze'ye yaptığı da katliamdır. Bunun da adını koyalım. Yani sen bir anda sivillerin üzerine bomba yağdırıyorsun, suyunu kes, yemeğini kes. Bunun da hiçbir birbiriyle şey yatacak yeri yok kimsenin. Şimdi bunu dediğim zaman da duyuyorum ki bazı Türkiye'deki Musevi dostlarımız da alınıyorlarmış. Vallahi alınabilirler ama biz burada yani bir kesimin sesçisi, sözcüsü değiliz yani. Onları zaten açıyorsun televizyonda kendi kafana göre bir kanalı açıyorsun. O sana istediğin yankı odanda aynı şeyleri söylüyor. Ama biz burada makul insanlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin makul insanları olarak bizim durduğumuz yer, yani bir kez daha altını çiziyorum, vicdan ve insanlık namına dünyada evrensel değerlere uygun bir yerde duruyoruz. İkincisi Türkiye çıkarlarıyla şey yapacak bir yerde duruyoruz. Yani önce insanız, sonra Türkiye vatandaşıyız ve bu şeyde alt kimliklerimiz bu şekilde gidiyor. Bazen hani onların da kafasına birebir gelen şeyleri söylemeyebiliyoruz. Zaten derdimiz bu değil yani. Herkesi mutlu edemezsin. Evet. Pizza değiliz yani. Onun da farkındayız yani. Ama şu anda işte ne bileyim pek çok laik kesimden pek çok isim de Celal Şengör de mesela geçen gün Oğuzhan Uğur'un programına katılmış. O da diyor ki ya Erdoğan şu ana kadar en mantıklı konuşan liderlerden bir tanesi. Elbette şimdi bazen hani Erdoğan diyor ki ya sen diyor bir devlet gibi davranmayıp örgüt gibi davranırsan o zaman örgüt muamelesi görürsün. Haklı mı? Bence %100 haklı yani İsrail'le ilgili. Sen şimdi bir devletsin sonuçta. 2 milyon yaşadığı bir ülkenin biz nasıl şimdi buradaki Milli Eğitim Bakan Yardımcısına kızıyoruz Türkiye'deki. Diyor ya geberecek Netanyahu. Diyoruz ki hop sakin ol şampiyon, ne oluyoruz? Kardeşim biz sana Milli Eğitim'i emanet etmişler. Bakan yardımcısı yapmışlar. Tabii Türkiye'de hiç kimse şey yapmıyor. Kendi mahallesinden arkasını pışpışlıyorlardı. Bravo ya ne güzel tweet attın ya falan diyorlardır. Hala görevine devam ettiğine göre Milli Eğitim Bakanı da aynı şekilde düşündüğünü söyleyebiliriz yani. Şimdi bakıyorsun Celal Şengör'ünden ya da şeyine kadar pardon adamların yani Milli Eğitim Bakanı henüz o topa girmemiş ama Sağlık Bakanı diyor ki yaralıları tedavi etmeyeceğiz. Bir dakika, dünyanın böyle bir şey yok. Dünyanın hiçbir yerinde yaralıları, yani bu bir savaş suçudur. Sen eğer resmi olarak savaş ilan ettiysen Yani Cenevre Konvansiyonu'na göre bu da bir savaş suçudur yani. Ben onları şey yapmayacağım. Yani savaşın da bir ahlakı vardır, savaşın da bir hukuku vardır. Sen şimdi bunların hiçbiri yokmuş gibi davranamazsın. Davranırsan o zaman devlet olmazsın.